Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümde hem bir veda hem de büyük bir yüzleşme bizi bekliyor. Beril'in şok eden kararı, Sönmez Hanım'ın beklenmedik vedası ve Kıvılcım'ın tehlikeye giren hamileliği derken duygusal anlamda çok ağır bir bölüm izleyeceğiz. Üstelik Işıl'ın geçmişi bir bir ortaya çıkıyor. Fatih ve Doğa cephesinde tansiyon yükseliyor, Nursema ile Firaz ilişkisi ise kritik bir dönemece giriyor. Dilerseniz daha fazla beklemeden her sahnesi olay yaratacak bu yeni bölümde nelerin yaşanacağını tüm detaylarıyla konuşmaya başlayalım. Merakla beklenen gelişmeleri konuşmaya başlamadan önce küçük bir ricam var. Sönmez Hanım dizimize veda etmesin diyenler videomuzu beğensin de sayımızı görelim. Ayrıca en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin yeni bölümünde şok edici bir olayla karşılaşıyoruz. Beril arkasında bir mektup bırakarak kendi canına son veriyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu ani gelişme sizlere daha önce analizlerimde belirttiğim o meşhur kaza hikayesine bağlanıyor. Biliyorsunuz ki ilk sezonda Ömer ve Kıvılcım'ın yaptığı kazada karşı arabada Hulki vardı ve ne yazık ki Hulki o kazada hayatını kaybetmişti. Bu olaydan sonra Beril'in hayatı adeta alt üst oldu. Akıl sağlığını kaybetti, hayatının kontrolünü yitirdi ve tüm odağını Kıvılcım'dan intikam almaya çevirdi. Ancak bu çabaları sonuçsuz kaldı ve sonunda trajik bir sona sürüklendi. Bu olayın yıkıcı etkisi en çok Ömer ve Kıvılcım'ı etkileyecek. Tam da bu şokun üzerine bir de Sönmez Hanım'ın vedası eklenince Kıvılcım'ın psikolojisi iyice sarsılacak ve maalesef bu durum Kıvılcım'ın hamileliğini riske atacak. Peki Sönmez Hanım neden gidiyor? Aslında bu vedanın sinyalleri uzun zamandır veriliyordu. Hatırlayın, sezon başında kızı Alev'i kaybetti. Ardından demans teşhisi koyuldu. Şimdi de Beril olayıyla birlikte psikolojik olarak tamamen çöktü. Bu kadar üst üste travmanın ardından Sönmez Hanım artık yeter diyecek. Geçtiğimiz sezon finalinde de diziden ayrılması bekleniyordu. Ama senaryo geri adım attı. Şimdi yine aynı kararı mı verecek yoksa bir kez daha geri mi dönecek? Benim tahminim şu yönde. Eğer veda gerçekleşirse bu dramatik bir ölümle değil, Mary ile birlikte İzmir'e gitme kararıyla olabilir. Çünkü Mary'nin de vedasını bu sezon içinde göreceğiz. Belki de Sönmez Hanım psikolojisini toparlamak ve olan bitenden uzaklaşmak için böyle bir karar alacak. Ama önemli bir detay daha var. Sönmez Hanım yaşanan bu kötü olaylara kendisini sebep olarak görüyor. Bu da onun gitme isteğini arttırıyor.
Ancak Ömer ve Kıvılcım onu ikna edebilirlerse Sönmez Hanım geri dönebilir. Bu durumda onu dizimizde izlemeye devam ederiz. Gelelim Işıl ve dizimize yeni katılacak onun eski sevgilisi Leo karakterine. Yeni bölümde Işıl'ın eski sevgilisi Leo diziye dahil oluyor. Leo karakteriyle birlikte Işıl'ın geçmişi birer birer açığa çıkmaya başlayacak. İlk başta Leo'nun isteklerine boyun eğmek zorunda kalan Işıl zamanla bu baskıya dayanamayacak. İlk açığını da bu bölümde verecek. Işıl'ın hikayesi sezon finaline kadar yavaş yavaş gelişecek. Ben bu sürecin sonunda Işıl'ın vedasını göreceğimizden neredeyse eminim. Ama o zamana kadar Işıl'ın adım adım kendi sonunu hazırladığına şahit olacağız. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Işıl, Leo ile uğraşmanın yanında Ünal ailesinin içinde de yeni hamleler yapacak. Asıl hedefi ise Abdullah'la çocukları arasındaki bağı koparmak. Evde bazı önemli değişiklikler planlayan Işıl, Abdullah'ın hala evlatlarına ne kadar verdiğini son bölümde net bir şekilde gördü. Bu nedenle amacına ulaşmak için önce bu bağı zayıflatması gerekiyor. Ama bu sandığı kadar kolay olmayacak. Mustafa cephesinde ise durum oldukça ağır. Annesi Pembe'yi kaybetmesinin ardından Mustafa adeta yıkıldı ve büyük bir psikolojik çöküş yaşadı. Bu yüzden ondan bu süreçte ne bir hamle ne de bir karşı duruş beklemek mümkün değil. Ama işler burada bitmiyor. Çünkü Fatih ve Nursema hala devrede. Fatih bu süreçte tamamen doğayla ilişkisini onarmaya odaklanacak. Onun kalbini yeniden kazanmak için büyük bir çaba içine girecek. Bu yüzden Işıl'ın planlarına ayıracak ne vakti ne de dikkati olacak. Asıl dikkat etmemiz gereken isimse Nursema. Çünkü Nursema Işıl'a ciddi anlamda kafayı takmış durumda. Onun peşini kolay kolay bırakmaya niyeti yok. Ama burada önemli bir detay var. Nursema bu süreçte fazlasıyla duygusal davranacak. Bu da Işıl'ın gerçek yüzünü görmesini zorlaştıracak. Tam da bu noktada devreye giren biri var. Firaz. Nursema'nın her adımında yanında olan Firaz bu süreçte de onu yalnız bırakmayacak. Ama Işıl'la ilgili içine yavaş yavaş bir huzursuzluk yerleşmeye başlayacak. Firaz'ın gözlem yeteneği güçlü ve sezgileri kuvvetli. Bu nedenle Işıl'ın gizlediği gerçekleri parça parça fark etmeye başlayacak. Bence Işıl'ın maskesini düşürecek kişi bu kez Firaz olabilir. Ama burada bir noktaya daha değinmek gerekiyor. Senaristlerimize küçük bir notumuz var. Lütfen bu kez Işıl'ın gerçek yüzünü ortaya çıkaran kişi yine Nilay olmasın. Çünkü bugüne kadar dizide yaşanan neredeyse tüm olayları ortaya çıkaran isim hep Nilay oldu. Eğer bu tekrar ederse izleyici de ciddi bir tekrar hissi yaratabilir. Bu yüzden bu kez farklı bir karakterin öne çıkmasını istiyoruz. Sizce Işıl'ı kim durdurmalı? Nursema mı? Firaz mı? Yoksa hiç beklemediğimiz biri mi? Fikirlerinizi mutlaka yorumlara yazın, birlikte tartışalım.
Şimdi biraz da Doğa ve Fatih cephesine bakalım. Yeni bölümde Doğa öğrendiklerinin ardından Fatih'le konuşmak bile istemeyecek. Geçmişte yaptığı hataların bedelini ödeyen taraf bu sefer gerçekten Fatih olacak. Bu defa işler onun için daha da zor. Çünkü Fatih klasik Fatih gibi davranmayacak. Normalde böyle bir durumda Defne'ye yanaşır, kendini iyice batırırdı. Ama bu sefer Defne'yi itiyor. Bu kırılma noktası Fatih için bir dönüm noktası olabilir. Doğa'nın kalbini yeniden kazanmak için mücadele edecek ve bu yolda kolay kolay pes etmeyecek. Son olarak dizimizin en sevilen çiftine gelelim. Nursema ve Firaz. Yeni bölümde Nursema'nın tutumu daha da yumuşayacak. Ben Nursema'nın Firaz'la ayrı kalmak yerine onunla birlikte yürümeye karar vereceğini düşünüyorum. Tabi burada Firaz'ın da sözleri etkili olacak. Bu ikilinin uyumu ve ekran enerjisi o kadar yüksek ki umarız senaristler bu güzel çifti ayırmaz ve birlikte mutlu anlarını izlemeye devam ederiz. Biraz da gelecek sezon hakkında konuşmak istiyorum. Yeni sezonda nasıl bir Kızılcık Şerbeti izleyeceğiz? Gelelim bu sorunun cevabına. Sezon finalinde dizimizden önemli vedalar göreceğiz ve bu vedalar neticesinde yeni sezonda bambaşka bir Kızılcık Şerbeti izleyeceğiz. Pembe'nin vedasının ardından büyük bir boşluk oluşan dizimizde yeni sezonda bambaşka bir hikaye göreceğimizi ve bu sezonun dizimizin final sezonu olacağını düşünüyorum. Burada değinmek istediğim bir konu var. Abdullah ve Asude meselesi. Biliyorsunuz ki Asude her seferinde Abdullah'ın damarına basıyor ve ikilinin arasındaki gerginlik hiç bitmiyor. Ben bundan dolayı yeni sezonda bu iki karakter özelinde bir hikaye yazılabileceğini ve Abdullah'la Asude'nin arasında bir ilişki görebileceğimizi düşünüyorum. Hem böylece dizimiz ilk sezonki hikayesine biraz geri dönmüş olur. Özellikle Pembe'nin yokluğunun ardından Asude biraz olsun o rolü doldurabilir ve Abdullah hak ettiği dersleri verebilir. Bu konuda sizlerin fikirlerini çok merak ediyorum. Asude ile Abdullah arasında bir aşk görürsek bu duruma tepkiniz ne olur? Lütfen yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın.